Nermin Önbaş,
Avşaroğlu.
MSN yazışması. Mutluluğa giden yolun izinde, huzuru ara bul kendi özünde. Goncalar açılsın güzel yüzünde. Söyle kardeş söyle, mutluluk nerede?
Gurbeti edindik ikinci vatan. Var mı ki acaba yar ile yatan? Kimi sahip çıkan, kimisi satan. Söyle bacım söyle, mutluluk nerede?
Çeken bilir gurbet hasret nicedir. Gündüzler gurbette bize gecedir. Gariplerin gönlü kıldan incedir. Söyle kardeş söyle, mutluluk nerede?
Dönüyorum artık ana vatana, gönülden gönüle aşkı katana. Yuh olsun bir gece yarsız yatana. Söyle bacım söyle, mutluluk nerede?
Gurbete çıkınca düştüm yollara. Düzen verdim kırık sazda tellere. Yoldaş oldum rüzgar ile yellere. Söyle kardeş söyle, mutluluk nerede?
Aşkım için bahar olup açarım, her türlü çiçekten koku saçarım. Canan için nice candan geçerim. Söyle bacım söyle, mutluluk nerede?
Boşlukta, nur için dönen olguda, kaderde payıma düşen bölgede, bir ömür boyunca aynı gölgede. Söyle kardeş söyle, mutluluk nerede?
Coşku dolu yürek vardır serinde, kimseler göremez yaşar derinde. Yandıkça yanarım aşkın korunda. Söyle bacım söyle, mutluluk nerede?
Aşk dediğin dilde baldır dökülen. O yarendir boyun olup bükülen. Bir ışıktır her seherde sökülen. Söyle kardeş söyle, mutluluk nerede?
Bir garip avşarım, seyyah gezerim. Deli poyraz gibi eser tozarım. Yarsız ben dünyada candan bezerim. Söyle bacım söyle, mutluluk nerede?
Emineyim asla düşmem yalana. Allah yardım eder darda kalana. Helal olsun gerçek aşkı bulana. Söyle kardeş söyle, mutluluk nerede?
Söyle bacım söyle, mutluluk nerede?
Yorum
Avşaroğlu.
Nermin Önbaş.